Aselsan uçuşta arkadaşlar. Ciddi anlamda haftalık ve günlükte şu anda uçuşta. Şu anda anlık olarak fiyatı yüz on dokuz lira. Öncelikle teknik analiz gerçekleştireceğiz. Daha sonra hedef fiyat tahminlerine bakıp bilançoyu detaylı bir şekilde okuyacağız. Çayınızı kahvenizi yanınıza alın, arkanıza yaslanın ve videoyu baştan sona izleyin. Şu anda günlük grafikteyim. Her mum bir günü ifade etmekte. Şu anda anlık olarak fiyatı yüz on dokuz lira on kuruş. R S I uçmuş durumda yetmiş beş ile yetmiş dokuz. C C I de aynı şekilde yüz iki ile yüz elli altı arasına uçmuş durumda. Sat sinyalleri geliyor. Özellikle kar satışlarının olabileceğini söylüyor bize teknik sinyaller. Hangi indikatörü açarsanız açın, buralardan bir kar satışı bekleniyor. Hemen kendi yorumumu ekleyelim. Arkadaşlar yani bu ne kadar teknik temel bilirseniz bilin, uçmuş bir şeyden korkmak lazım. Nerelere kadar iğne atmış? yüz on dokuz lira doksan kuruşlara kadar iğne atmış. Şu anda yüz on dokuz seyirlerinde. yüz yirmiyi kırdığı anda daha da tavan tavan gidebilir. yüz yirmi üç, yüz yirmi dörtleri bulabilir. Çünkü bizim milletimiz tavan tavan giden şirkete yatırım yapmayı seviyor. Ve bunu da büyük yatırımcılar bildiği için buralardan kar satışları yapmıyorlar. Yaparlarsa da zaten alt tarafta da yani destek noktası olarak da en fazla yüz on altı yüz on beş seviyeleri düşünüyorum. Yukarı yönlü de direnç noktası yüz yirmi bir seviyesi arkadaşlar. Ne kadar piyasada yüz yirmi deseler de benim direnç noktam yüz yirmi bir lira bu haftalık olarak, yani bu hafta içerisinde yüz yirmi bir. Şimdi haftalık grafiğe geçelim. Şu anda günlük grafikteydim. Haftalık grafiğe geçtiğimiz zaman yine tavan tavan giden bir Aselsan görüyoruz. R S I ve C C I yine uçmuş durumda. Burada haftalık olarak yani iki üç ayda bir alım satımı yapıyorsanız buradaki benim direnç noktam yüz yirmi beş lira. Destek noktası da yüz on liralar. Yani bu bir sarkarsa yüz on üç yüz on dörde daha büyük bir hype alıp buranın altını ol-, doldurabilir. Ben buralardan herhangi bir fincan kulp hani buraya düşüp de tekrar yükselme falan beklemiyorum. Bu saatten sonra bir yataylık bekliyorum. Kar satışı da dediğim gibi olursa yüz on altı lira kadar düşer. Buralardan kendini toparlar. Herhangi bir kar satışı ya tabii ki de bekliyorum ama çok yüklü bir şekilde hani kar satışı olup da yüzlere düşeceğini düşünmüyorum. Tabii ki de bunlar benim kafamdan salladığım düşünceler. Yani herhangi bir elimizde veri yok. Geçmişe göre hareket ediyoruz. Şimdi geçiyoruz aracı kurumların hedef fiyat tahminlerine. Ziraat Yatırım yüz otuz yedi lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. H S B C yüz yirmi, Info Yatırım yüz otuz beş, Yapı Kredi yüz yirmi dokuz, Ahlatçı Yatırım yüz on iki, Tacirler Yatırım yüz yirmi, Şeker Yatırım yüz on dört, İntegral Menkul Değerler yüz on sekiz lira hedef fiyat tahmininde bulunurken İş Yatırım yüz on dört, Oyak Yatırım yüz on lira hedef fiyat tahmininde bulunup endeks üstü getiri demiş. Şu anda buradaki bütün fiyatların üzerinde diyebilirim zaten. Yani bütün aracı kurumlar hedef fiyatlarını tutturmuş diyebiliriz.
Şimdi geçiyoruz. Bilançoya geçmeden önce Aselsan'ın gün içerisindeki alıcı satıcı yani aracı kurum dağılımlarına göz atacağız. En çok alan Q N B ve Bank of America olmuş. İkisi iki milyondan daha fazla bir lot alımı gerçekleştirmiş gün içerisinde. Tabii ki de saat şu anda öğleden sonra iki buçuk. Bu grafikler on altıdan sonra daha da değişebilir. Bank of America'da e, piyasanın açılmasıyla beraber. Son on günlük tabloya bakmak daha mantıklı olacaktır. Son on gün içerisinde en çok alan açık ara farkla Bank of America on iki nokta altı milyon lot alımını gerçekleştirmiş. Ak Yatırım, Ünlü Ko, Gedik Yatırım, Finansman ve diğer pay alışları da mevcut. Satıcı kısmı T E P Yatırım, Info, Q N B, H S B C, Ziraat ve diğer pay satışları mevcut. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak çok güzel bir özet finansallar kısmı var. Satışlarda yüzde on üçlük bir artış var. Şirket çok büyük olduğu için yüzde on üçlük artış da büyük oluyor. yüz altı milyardan yüz yirmi milyara çıkmış, yani on dört milyarlık bir artış gerçekleşmiş diyebilirim. Brüt kârda yüzde otuz birlik bir artış var. Esas faaliyet kârı yüzde yirmi dört düşüş göstermiş. FAVÖK yüzde otuz bir artmış. Net dönem kâr yüzde kırk beş artarak on milyardan on beş milyara çıkmış. Dönem varlıklar, duran varlıklar ve toplam varlıklar yüzde sekiz artmış. Finansal borçlar yüzde eksi sekiz. Net borç yüzde elli düşmüş. Bu da iyi bir şey. Yani şirket borçlarını ödüyor diyebilirim. Aselsan'ın piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman yine bunlar da yerli yerinde. Fiyat kazanç oranı otuz beş virgül elli, firma değeri bölü FAVÖK on sekiz virgül kırk dokuz, piyasa değeri bölü defter değeri üç virgül seksen yedi, ödenmiş sermaye dört buçuk milyar, piyasa değeri beş yüz kırk üç milyar gibi, yani yarım trilyon liradan daha fazla muazzam bir para. Şirket bilgilerine göz attığımız zaman bağlı ortaklıklar ve iştiraklerde Roketsan, Roket Sanayi ve Ticaret, Füze, Roket ve Güdümlü Mühimmatlar on milyar ödenmiş sermayesi var. Aspilsan Enerji Sanayi ve Ticaret, nikel, kadmiyum, pil ve batarya bloğu üretimi, elektrikli cihaz ve uçak aküsü üretimi bir nokta bir milyar ödenmiş sermayesi var. Ulak Haberleşme altmış dört milyon lira. Teknohub Teknoloji Geliştirme Bölgesi Yönetici Anonim Şirketi kırk altı milyon ödenmiş sermayesi var. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman temettü veriyor fakat temettü şirketi diyemem çünkü yüzde bir bile verememiş. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.